Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an hani yağışı gözüküyor mu bilmiyorum. Kütahya Tavşanlı'ya öyle bir kar yağıyor ki. Sabah bir şey yoktu. Ama az önce öyle bir kar yağışı başladı ki her yer şu an bembeyaz. Yollar, şeyler kapalı. Öyle 15 tatiline girdik ama şuna bakın. Yürüyorsunuz. İleri gidiyorsunuz. Geri geldiğiniz an izler kapanmış oluyor. O derece bir yağış yağıyor yani. Çok fazla görünüyor mu bilmiyorum ama şu an öyle bir yağıyor ki sizlerle şu an yürüyüş yoluna gidelim. Bakalım neler nasıl olmuş, yürüyüş yolu hala aynı mı? Şu yürüyüş yolu falan çok kapanmış. Adam izle geçmiş ve direkt kapanmış izlere. Bayağı kar var. Kar yağışı galiba gözüküyor. Bakıyorum şöyle. Bayağı sabahta video attım. Hani bir tanesi geldi, bir tanesi daha gelecektir. Hani. Ama bayağı yağıyor.